My Summer Car'ın üçüncü bölümündeyiz de çok garip bir şekilde şu anda elli F P S alıyorum ya. Bu normal değil bak. Ryzen beş var bilgisayarda, beş bin beş yüz. Hani rahatlıkla kaldıracağını düşünüyorum ama niyeyse elli F P S alıyoruz. Ya ben bu videodan sonra tekrar bir optimizasyon modu kurayım be. Ne diyorsunuz o işe? Ya baksana, çünkü şu anda elli F P S'te, hatta kırk F P S'te oynuyoruz. Neyse. Hallederiz onları, sorun değil. E, bugün adaya gideceğiz. İnşallah yine polislik molislik bir mevzu çıkmazsa adaya gitmeyi planlıyorum. Lakin şöyle bir şey gördüm. Burada eşyalarım dağılmış. Şimdi ben yanlış hatırlamıyorsam buraya poşet koymuştum. Hani benim buji kutularım nerede? O da günün sorusu mesela. O da nereye gitti onu bilmiyoruz. Eşyalarım kayboldu büyük ihtimalle. Demek ki bu eşyaların kaybolma konusu F P S modu, e, ile alakalı bir durum değilmiş. Onu öğrenmiş oldum. Bak burada kayışımız var ama buji kutumuz yok. O da işin garip tarafı mesela. Buji kutusunu almadık mı? Veya aldık da mı kayboldu? Aha burada burada. Tamam, sıkıntı yok. Eşyalarımız tam, problem yok. E, saate bakalım. Saat gün batıyor şu an sanırsam. Doğru muyum? Hatır, yanlış hatırlamıyorsam günün batması lazım. Aynen batıyor. Bir sabah olsun. Buradan da kuzeni arayabiliyormuşuz. Yorumlarınızı okuyorum. E, Moskova kill, yani artık şu amına kodumun sinekleri kafamızı ağrıtmayacak. Onu hallettik. O sinek vızıltısını hallettik. Onu is-, istediğin kadar kullan bak. Sinek ilacını kullan. Suyumuz niye akmıyor? Ele yemek, yemekler de bozulacak. Ama şalter de sağlam. Şu an ha fatura gelmiş. Anladım. Genel bir faturamız var. Onu yatırmamız lazım. Diğer türlü elektrik kullanamıyoruz biliyorsunuz. Onu yatıralım, yemeklerimiz bozulmasın. Yemekler bozulursa ki oraya belki altı yüz lira falan verdik. O tüm verdiğimiz para yani zaman kaybı olacak. Fatura yatırmaya özen göstermem lazım bu oyunda. Anlamadığım tarafı yani beş günde bir fatura geliyor ve beş gün içerisinde fatura elektriklerim kesiliyor. Nasıl oluyor bu acaba? Hani demek ki önceden birikmiş bir fatura var bu seviyede. Çok garip. Hemen yatıralım onları. Evet. Elektrik şirketi. Anlıyorum. Ha. Niye böyle oluyor kanka bu oyun ya? Abi biz en iyisi şu anda Better Chatbox kuralım. Hem paramızı fullleyip şu bug'ı halledelim. Hem de F P S modu kuralım. F P S'imizi yükseltelim. E çünkü bu şekilde olmaz. Gelen faturayı siz de gördünüz. Niye böyle geliyor inanın ki hiçbir fikrim yok. Yani bu denli bir fatura normal değil. Bu denli bir fatura bu ev nasıl çekecek? Şu ana kadar dolaptan başka bir şey açmadım. üç yüz kırk yedi bin T L fatura gelmiş eve. Nasıl oluyor ya? Böyle bir şey imkan yok anasını satayım. Neyse biz F P S modumuzu kuralım. Adaya gidelim gelelim ya. Buradan kayıt alayım ben. Gelelim hemen hızlı bir şekilde. Ya garip bir şekilde F P S modunu kuramadım. F P S optimizasyon modunu. Sanırsam sürümlerimiz çakışıyor. <clears throat> E modun en eskisini de bulamadım. dört sürümü var. dört farklı sürüm. Şu an mecbur bu şekilde kullanacağız. Kurabileceğim farklı bir mod varsa ona sonradan bakarım. Amacımıza dönelim. Bugün adaya gideceğiz. Bakalım şöyle saat sabah altı gibi bir şey şu an yanlış değilsem. Bakın hiçbir şekilde şu anda dolaptan başka bir şey çalış. Bakalım şu biraz gezelim. Burası tuvalet zaten, burada ışık olmaz. Aynen bak şu an dolaptan başka bir şey yok çalışan. Yine o şekilde bir fatura gelirse bilin ki bir sıkıntı var. İşin garip tarafı Bir fatura daha gelmiş, o da bir milyon mu ne amına. Allah'tan şu mod sayesinde hepsini halledebiliyorsun. Bug'a girince bunu kuracağız. Aklımdaki şekil bu. Şimdi oh tamam, bir duşmuş alalım. Sonra kalkalım bakalım ne olacak. Bir ihtiyaçlarımıza giderek de önce. Adaya gitmek de sıkıntı biraz ya. Yoldu falan biraz uzun sürebiliyor ama halledeceğiz bakalım. Şöyle her zamankinden duş, sigara, çiş. Benim favori şeyim. Bir de bir şey daha öğrendim artık, hani kuzen geçenki bölümde bizi aldı ya ama bırakmayı unuttu. Ya da bırakmadığımı bilmiyorum da. Şu tuşa basınca bak.
Hmm. Ne?
Hangisiydi lan o? Şu. Buna basınca, otostop tuşuna basınca bizi indiriyormuş. Onu da bir ara denemiş oluruz, bir ara çarşı falan yersek. İşimiz düşerse. Ya çoğu şeyi okuyorum. Bir de sizden ricamdır. Hani bu kanal artık bayağı bir düşmeye başladı. Bunu genelde çok istemem sizden ama e, yetmiş mi diyeyim, elli mi diyeyim, altmış mı diyeyim. O ayaklarda bir şey. yetmişi geçerse okey. Bir beğenirsek falan sevinirim. Çünkü hani birazcık destek lazım şu sıralar kanala. Hem de benim de mental olarak iyi durmam lazım. Sanırsam bir şey götürmeye gerek yok. Ufak bir açlık var, onu bir halledelim de. Bak çok takıntım hala. Şu barlar sıfır olacak ve ben neden öyle çıkacağım. Bu takıntı gibi anasını sikeyim. Ama koyayım çok şey yaptık, oyalandık şu an ya. Ne yiyebiliriz ki? Şunu yiyelim bakalım. Bir de son kez su içelim. Allah da kahretsin. Çıkalım şu yerden artık. Tamam. Okey. Defolup gidelim. Bakalım onunla deneriz bir ara. Şimdi sanırım yanlış hatırlamıyorsam gemideki yakıt bize her türlü yetmesi lazım o yakıtın bize. Yanlış hatırlamıyorsam öyle. Gel git yaptırıyor bize. Ve yanlış hatırlamıyorsam ben aynı zamanda bu şeyle gemi midir nedir tekne. Tekneyle bir de çarşıya gitmiştim. Yani bunun yakıtı bize her türlü yetecek. Yakıt tarafında bir sıkıntımız olmayacak. O yüzden kafa rahat, chill bir şekilde gidip geleceğiz. Lakin kaybolmamak adına da etrafa bakmak lazım şu an. Oraya bir gidelim bakalım sonra neyin nerede olduğunu. Oh, çok sıcak arkadaşlar. Bu niye böyle sıcak amına koyayım? Bir de şu anda fan sesi şey mikrofona gelmesin diye de pervane açamıyorum. Harbiden götten yedim. Vantilatörsüz çok zor. Bak tam şurası. Oraya gideceğiz. Geri gelirken de dikkat edeceğiz kaybolmamak adına. Hadi bakalım. Ne oluyor ya? Böyle sürüş moduna geçelim. Ee, bu Heh, çalıştı. Bunun bir de vitesi vardı. Tamam. Hadi bakalım. Ses çok yüksek. Sesi biraz daha hallettim. Şu an artık hem bu amına kodumun aracıyla giderken hem de beni duyabileceksiniz. İyiyiz. Adadan almamız gereken birkaç eşya vardı. Özellikle kova vardı. O kovayı yanlış hatırlamıyorsam kaçak alkol yapıyorduk. Onu kesinlikle almam lazım. Unutmamam lazım bir şeyleri. Onun haricinde bir şey almaya gerek yok. Keyfi olarak fotoğraf makinesi alabilirsiniz. Veya kahve yapmak için çaydanlık vardı. Çaydanlık da biraz şey, ne diyeyim ki? O da birazcık keyfi. Oğlum cumartesiye gelmişiz. Bugün de yarışlar var. Belki F P S'im düşüklüğü ondan kaynaklıdır. Çünkü şu anda etrafa çok fena arabalar var. Geziyorlar falan. O belki ondandır. Emin de değilim. Ee, şimdi bu bölümden ya bu adaya gittikten sonra bir de aklımda şey var. Odun kesme var. Onu da büyük ihtimalle kayıt dışı yaparım. Baymaya gerek yok bu işlerle videoları. Onun haricinde arabayı yapmaya başlayabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü malzemelerimiz tam. En azından bir video arabanın bir kısmını ve yapacağımız diğer şey neyse onu yaparız. Böyle video video giderek de bir gün arabayı tamamlarız diye düşünüyorum. Veya hepsini bir videoda yapabilirim. Veya işte sağdan soldan topladığım bilgilerle de E, bunu araba nasıl toplanır diye bir rehber oluşturabilirim. Nasıl yapalım? Bunu bana bir söyleyin. İşte örneğin motor toplama rehberi yapalım, yapabilirim. Veya arabanın alt takımını toplama rehberi yapabilirim. Veya hepsini bir videoya sıkıştırabilirim. Artık o yorumlarınıza kalmış ama dediğim gibi bu yetmiş like'ı istiyorum sizden. Atarsanız çok memnun olurum. Atmazsanız da bilmiyorum ne yaparım amına koyayım. Gidip ağlayacak halim yok ya. Atmazsanız da bana ne amına koyayım. Ama atın yani, güzel olur. Şimdi gidelim bakalım adaya. Adaya vardıktan sonra da buraya bunu park etmek var. Onu da şey yapmak lazım. G T A beş oynuyorum şu sıralar, biliyor musun? G T A beşi yani şu dönemde iki bin on üç yılında çıkmış bir oyunun storiesini oynamak enayiliktir ya bence. Ya çünkü hem YouTube'dan falan izlemişsindir illaki, biliyorsundur. Ha, G T A beş gerçekten harika bir oyun bak. Ya G T A beşin online'ı gerçekten dolu dolu bir şey. Efsane bir şey. Bu arada buradan geleceğiz sanırsam. Aynen şuraya, tamam mı? Bak unutmamak lazım onu. Ya online'da abi her hafta işte bir güncelleme geliyor. Yeni bir araba ekleniyor. Yeni bir dükkan ekleniyor. Yeni bir işletme alabiliyorsun falan filan. Harika bir oyun. G T A beş kendini sürdürebiliyor. Acaba G T A altı nasıl olacak işte? İşin merak ettiğim tarafı da orası. Oraya bağlamaya çalışıyorum. G T A altı bana kalırsa çoğumuzun sistemiyle oynanabilecek bir oyun olacak. İşte günümüzün teknolojisiyle artık F S R'lar, M F S R'lar, ne yarrakların varsa onlar sayesinde oyunu rahat bir şekilde oynayabileceğiz. Bir de ek olarak hani grafiklerin düşüğe çekilmesine müsaade edilecek bir oyun olacak bence. Örnek veriyorum, en kötü bu grafiklerle oyunu oynayabileceğiz. G T A altıyı en düşük grafiklerden bahsediyorum. Hani çok merak ediyorum G T A altının ne zaman çıkacağını. Bir de şey çok gereksiz olmadı mı ya Enchanted? Bence çok gereksiz oldu, biliyor musunuz? Ne gerek vardı amına koyayım Enchanted'ı şey yapmaya. Ya buraya hiçbir şey almayacağım, biliyor musun? Burada bir kamera alabilirim. Kamerayı da seviyorum çünkü şu Allah ne yaptık amına koyayım, kırdık anasını siktik. Heh bak şu. Eski temanım sattığı için bunu çok seviyorum. Diğer türlü sevdiğim bir şey yok. Birkaç bilgi öğrendim. My Winter Car'da iki bin beş senesinde geçecekmiş. Bakalım, hala çıkmasını bekliyoruz. Aslında oyun şu anda bitmiş. Lakin hani sesler var. E, sesleri yapıyorlar. Bozuk olan şeylere gidiyorlar falan filan. O yapım aşı-, aşamasındaymış. O yüzden çıkması gayet yakın. Umarım uygun bir fiyata çıkar. Yani My Summer Car şu anda sekiz dolar. Ve görebil-, görebileceğiniz en baklı iğrenç oyunlardan biri My Summer Car. Şu an oynadığım oyun. Ama hani diğer oyunda umarım ki böyle bir F P S sorunu olmaz. Veya ne bileyim hani eşyalarımız kaybolmaz. Ya kendini çıkarttırmayacak, alt F dört atmayacağım bir oyun olsun. Ne olursa olsun zaten çok da büyük bir şey beklemiyoruz. Umarım güzel bir şey olur ya My Winter Car, My Summer Car'a kıyasla. Ya öyle efsane bir grafik olsun. E şu oyunu şu anda grafikleri hiç oynayan var mı amına koyayım? Ben oynamıyorum bak. Eyvallah, hani yüksek grafik neyse onu almaya çalışıyorum. Çünkü bir yandan da güzel bir görüntü sunmaya çalışıyorum sizlere. Yoksa bana kalsa çeken düşü oyna amına koyayım. Ben oyunda grafikleri çok takan bir insan değilim. Hatta bir sistem kaldırırsa açarım amına, o kadar da enayi değilim. Burada almamız gereken bir şey var mı? Yok. Okey. Gidebiliriz o zaman buradan. Ha dediğim gibi yani G T A beş çok oynuyorum. Yani nereden bak, G T A beşte yapabileceğinin bir şey, yapabileceğinin bir sınırı yok. Para mı bitti amına koyayım? Git Bir işletme al, işletmeyi kas. Veya e, heist yap. Heist yapmak için de araba alıyorsun. O da kendini bir çalış, heh, çalışmış. O da kendini bir sürdürme şekli bence. Yani oyun kendini tekrarlamıyor. Bak eyvallah şey yap diyenler var mesela. Nereye bağlayacağım anlayacaksınız birazdan bunları. Hani G T A beşte para kasılmaz. G T A beşte hile yapacaksın. Oyunlardan hiçbirinde hile yapmam ama G T A beşte yapılır diyenleri hiç anlamıyorum abi. Niye yapıyorsun ki G T A beşte hile? Bence G T A beşte hile yapmaman lazım. E çünkü adam sana para kazanmak için milyon tane şey sunmuş. Bak sayayım mı? Mesela map'te gezerken boş boş mavi bir nokta beliriyor abi. Arabayı satarsın. Araba satma görevi oluyor genelde o. Çalıp arabayı satıyorsun ya da ne bileyim işte arkadaki malları veriyorsun. Veya uyuyan bir adam var, onun üstünü soyuyorsun. Bu da bir görev. Bu da bir para kazanma şekli. Ya da hani kosatka alıp iki üç kez Cayo Perico düzenleyebilirsin. Bunun haricinde yani yapabileceğin gerçekten çok şey var. E, bunları yaparken de eğlenebiliyorsun. Kayıt sırasında misafirler geldi. Vakit tam tutturamadım. Geç başladığım için kayda. Misafirle çakıştılar. Onları bir dedim ki geliyorum beş dakikaya. O yüzden biraz hızlı olmamız lazım. Şunları hızlı bir şekilde bırakıp hatta belki bırakmaya da çekmem bilmiyorum. Çünkü şu an biraz sıkıştım. Oh be, bak çakmağım bozulmuş, çakmak geldi. Bak harika bir şey çakmakla olan yakmak. Bak bak bak. Oh. Görüyor musun? Sigara yakmak için mutfağa gitmene gerek yok. Ocaktan yakmana gerek yok. Bununla yakıyorsun. Harika bir şey çakmak. Dediğim gibi yani bence G T A beşte hile yapmak çok anlamsız, manasız bir şey. Ya düşünsene adamlar her hafta işte yeni bir görev, yeni bir etkinlik, işte X üç çarpanları falan ekliyor. Bu şekilde de bak ben açık açık konuşuyorum. G T A beşte hile kullanmadan ve çok fena kendimi yorup da görev yapmadan, ki genelde eğlenmek için oynuyorum oyunu, rahat bir şekilde dört beş milyona kadar para yaptım. Ek olarak da işte iki tane dört K arabam var. E, Corvette, Corvette'in şeyini yapıyorum. Ney bu ama? E, Chevrolet Corvette'in mi diyeyim? Coquette diye bir <laughs> araba var orada. Dilim tam yetmediği için onun adını söylemeye. O arabanın serisini yapmaya çalışıyorum. Bildiğim böyle şu anda e, klasiği var, D beş var, D on var. Bunları aldım. Hani bu şekilde araba serisi yapmaya çalışıyorum. Hani hilesiz bir şekilde de oynayabiliyorsunuz oyunları. Bana kalırsa hiçbir oyunda hile kullanmayın. Hile kullanmak yanlış bir şey. Hile kullanmak nedir bu oyunda biliyor musun? G T A beşte hile kullananların saati genelde çok düşük abi. Niye? Çünkü adam para kasmak için işte dallara bakmamış. Ne iş yapabilir? Veya ne bileyim başka bir şey var mı diye hiç incelemediği için. O yüzden kötü kalmış. Bu arada bok gibi park ettik. Şuraya biraz da yaklaşsak iyi olur. Misal şu şekil. Okey. Motoru kapayalım. İnelim bakalım bir de. Şunları tek tek bırakalım bakalım ya. Çok sorun yok o vakitten açısından da. Böyle işte yani bana kalırsa hiç bu oyunda hile yapmayın. My Summer Car'da niye hile yaptım? Oyun bug'a giriyor. Yapacak bir şey yok şimdi. bir milyon üç yüz bin gibi bir parayı kasmak imkansız. Ki kaldık ki o kadar da bir elektrik kullanmadık. Bu faturalar bug'dan kaynaklanıyor. Umarım ki böyle bug'lar My Winter Car için yaşanmaz. My Winter Car'da böyle hani Dediğim gibi çok büyük bir şey beklenmiyor açıkçası. Ben bu oyunu grafikler için oynamıyorum. Fizik için de oynamıyorum ki kaldı ki fizik için oynasam, oynayacak olsam gidip de bu oyunu oynamam. Eyvallah araba fiziği falan güzel bak, onlara lafım yok ama çok bug var mesela. O yüzden hani güzel bir şey olsun. Baymasın kendinden oyun. Şöyle eğlenceli bir şey olsun kafi. Çok da böyle bir büyük işte ses paketlerine, yani ne bileyim grafiklere falan gerek yok diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz ya bu My, My Winter Car hakkında? Nasıl bir şey olacak acaba? Çok merak ediyorum. Umarım da güzel bir fiyata çıkar. Çünkü bu oyun dediğim gibi sekiz dolar ve oyun bok gibi bir oyun. Açık açık konuşuyorum, bok gibi bir oyun. Her ne kadar şu anda kanalım bu oyun sayesinde büyümüş olsa da bana kalırsa bok gibi bir oyun. Hani çok bug'ları var. Bug'lar yaşanmasa veya bir fix falan getirseler. Oyun Early Access'ten ne zaman çıktı biliyor musunuz? Birkaç ay önce çıktı ya. Oyun kaç senelik oyun, hala Early Access diyebiliriz biz bu oyuna. Doğru muyum? Hani bir şekil mekil yapsalar aslında olup oynanabilecek bir oyunu da yapımcı buna pek bakmadı. Pek ekmek vermedi bu oyuna. Gidip diğer oyunu yapmaya çalıştı. O yüzden My Winter Car'a ben özellikle bakacağım. Bir bug var mı veya hani bir sıkıntısı var mı? Bunları çekeceğiz biliyorsunuz. My Winter Car'ın serisinde de çekmeyi düşünüyorum. Bakacağız arkadaşlar. Şöyle bunları bırakalım. Gidip uyuyalım. Susuzluğumuzu falan giderelim. Oradan sonra dördüncü videoda dediğim gibi arabayı yapmaya başlayabiliriz yavaştan. Bakalım yayın açabilirsem, internetim buna müsaade ederse ki biliyorsunuz yirmi sekiz megabitlik uploadlık bir internetim var ama hala yayın açamıyorum. Bir sorun var da onun ne olduğunu çözemedim ya hala. Garip bir şekilde. Aa, telefon çalıyor, dur. Kim arıyor? Ne istiyorsunuz? Markete gidip istediklerimi alabilir misin? Oraya gitmek istemiyorum. Sağ ol. Parol varol. Araba yok ki kadın ya. Nasıl halledeyim ben sana şimdi istediklerini? Araba olsa yaparız da araba olmadığı için de çok sıkıntı be. Çok sıcak oğlum. Kollarım falan hep terlemiş bak. Harbiden diyorum sana, güne duş, duşla başlamanın verdiği has falan bak. Aha, konuşamadım. Duşla başlayacaksın güne babacığım, duşla. Duş aldım mesela sabahın saatlerinde. Bir iki üç saat falan böyle efil efil esti. Taşaklar hava aldı, çok iyiydi. Ama şu an tekrar yemeye başladım, kavrulmaya başladım. Her gün duş alırsan bu arada götten yersin, hasta olursun. Hani burada da birazcık metabolizman sağlamsa ona kalmışsın. Ama her gün duş almakta sıkıntı. Ya bu sıcaklarda ne yapacağız bilmiyorum ya. Ne güzel şimdi İzmir'de yaşamak vardı ama. Veya İzmir soğuk mu ki onu da bilmiyoruz. Bunu alabilir miyim? Kamera al babacığım. Bunları bırakalım. Suyumuzu içelim. Sonra çıkalım, skipleyelim. Misafirlerim bekliyor amına koyayım. Ben burada oyun oynuyorum. İyi bak, çakmağımın da oldu, iyi oldu da. Ablam bana bir çakmak hediye etti. Böyle bildiğin Zippo mavi bir şey. Hem normal çakmak dumanı atıyor hem de e, tüplüsü var hem de ejderha kafalısı var. Üç tane şekilde atıyor. Gel gör ki orospu çocuğu kedi bunu masadan aşağı ata ata anasını sikti. Çakmak şu an çalışmıyor. Büyük ihtimalle çakmak taşı düştü. Yanlış bilmiyorsam. Çünkü bir ses var sallayınca çakmak. Bu normalde yoktu. Çakmağımın oldu da iyi oldu. Bunlar burada kalsın. Ben bunları dizerim. Dediğim gibi yayın açabilirsem yayın açarız. Para kasarız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arı sesi var. Arının burada ne işi var?